Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle'ın ikincisini oynayacağız. Hemen başlayalım. Evet. Hmm, bu sefer ne yapıyor acaba Dark Riddle? Orada H harfi gördüm. No, helikopter mi? Neden? Ne yapacak ki? Ha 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 ha. Ama ben tabii ki de <laughs> planını bozacağım. Traktörü çalmak. Nasıl çalacağız? Kontak anahtarımı. Bakın. Burada mı? Burada. Arabaya çalış. Bence benzini yok ki bence bunun. Aynen. Dur, atacaktım. Atma. Neyse dur şuraya. Tamam. Ben de arkadan gideyim. İnşallah şu an evcil hayvanı vardı ya. Ha. İkisi de yok. Oh, tamam. Şuradan evet. Genelde hep benim bildiğime göre burada saklıyor. Aynen. Dur. Lan. Bay bay. Hı, tamam. Ben de anahtarı yeniden attım ya. Boş boşuna. otuz yedi param gitti. Bayağı kötü. Evet. Dark Riddle her zamanki gibi yürüyor. Ne yapacak? Bu sefer ne yapacağım? Nereye? Neye bakıyor? <laughs> Dark Riddle kaçma. Seni ezeceğim. Kaçma. Kaçma gel buraya. Kaçma gel. Yalnız yukarıda yengeç diyor. Bu doğru ya. Bu bir, bir bölümünde buna yengeç diye hitap ediyorlardı. Dark Riddle'ın gizli yerini bulduk da. Dur, ortasındadır belki. Hemen. Hemen bari bunu üç yıldızla bitireyim. Çünkü hiçbir yarışı üç yıldızla bitiremedim. Bunu da bitiremedim. Abi neden ya? Yalnız bu arada bir de Dark Riddle'ı da gördüm. Dark Riddle, aha oradasın. Gel buraya. Bir şey yapmayacağım. Sadece ezeceğim. Gel lan buraya. Bir de en son komşuyu e, tilki yapmıştık. Gel lan.
Eziyoruz mu? Ezdik. Ne oldu? <laughs> Bunu da Peter'a vermiş. Verek demeyin ha. Tamam. Neyse diğer bölüm başladı. Evet. Uzay. Yine uzay. Hmm. Evet. Ha. Sen etrafta mı dolanacaksın ki böyle diyor? Etrafta. Komşu! Komşu! Komşu bir şey yapma komşu komşu. Komşu ben bir şey yapmadım. Ne yapıyorsun? Hiçbir yere. Abi orada mıydın? Kaç kaç. Abi abi ödümü kopardın lan. Lan ödümü kopardın. Abi. Bizim bu komşudan kurtuluşumuz yok. Burada var mı? Vay biraz. Gizliden çözeyim. Ne oluyor? Ha şey mi? Pres. Ha doğru. Yalnız sanırım oyun durdu ha. Hiç nefes bile almıyoruz sanırım oyunda. Deli gibi. Tamam. Hep başarıyla değiştirildi. Madem öyle ben de çatıdan çatıya atlarım. Haydi. Buraya da gel de göreyim. Bay bay. Şimdi gelin bunu çözelim. Zaten oyun duruyor. Vericiyi kesmek. Ha, komşuya mı götüreceğiz biz bunu? Bakın bunda on saniye. Bu bayağı zor. Evet. Bunu da yaptık. Tamam. Haydi buradan da gör de göreyim. Bu da mı on saniye? Ee, iyi. Boşu boşuna yirmi beş saniyemi sanırım kaybettim. Bir de komşuyla uğraşacağız. O da sıkıntı tabii. Nereden geliyor? Oradan. E biz de kaçarız. Kaçarız biz de. Biz de kaçarız abi.
Zaten oyun duruyor bununla. Tamam. Bu da on saniye. Durun, son saniyede yapacağım. Şöyle. Abi dur abi. Yine Peter'da olacaktı yoksa. Ha? Sanırım bitti. Evet, bitirdik. Evet arkadaşlar. Bu sefer de pasta mı? Ha, mumlu. Ha. Pastasını ezeceğim ben. Hiç değiştirmeyeceğim. Sadece ezeceğim aga. Neyse geçelim bunu. Ya bu bu nasıl bir çeviri? Arkadaşlar sesinizi çıkartmayın. Ya da çıkartın. Ya da çıkartın. Sesinizi çıkartın. Yalnız ikincisi birincisinden bayağı kat ve kat daha güzel. Bir de iki dakikamız var. İki dakikada biz bunu nasıl çözeceğiz? İlk havai fişek genelde bu. Evet, ha, burada tehlikeli diyor. Ama biz tehlikeli değil. Bizde her zaman her şey güvenlidir. Çünkü bu oyun bir Dark Riddle oyunu. Açılıyor mu? Ay hayır. Heh, burada tuzak da yok. Burada bu, yok. Burada da yok. Neden hiçbir yerde yok? Abi. Abi nerede bu? İkincisi yok. Acaba şeyde olabilir mi ya? Dur buraya hele bir bakalım. Şey hani ismi neydi? Hani hep gizlediği bir yer vardı. Orada olabilir mi? Birinci oyunda gizlediği yer. Şura diyorum. Burası olabilir mi? Burada olabilir mi? Yok. Değil. Değil ya. Neden? Bak ben bir gün şu kılıçla Dark Riddle'ı keseceğim lan. Ne yapayım? Şeyde gitti. İpucu alacağım lan. Banyo. Banyoda da yok. Neyse ben bir ipucu alayım ya. Tamam. Buldum. Şeyde ol... E, ipucu aldım. Kanun evlerinde falan olabilir. Ben hele bir burada var mı? Çünkü Bay Brancy'de her şey oluyor. Bu da var. Aynen. Acaba patlatacağız mı? Çünkü dinamit mi, havai fişek mi ne alıyoruz? K'da da var. Al. Tamam, onu da değiştireceğiz. Değiştirdik sayalım. Abi bir de Süre de dolmak üzere. Hı. Dürbünle bakın. Dürbün sanırım arkadaki dürbün. Abi, abi çok az. Ha, çok az. Çok az süre kaldı. Kim görüyorsa görsün. Dark Riddle. Bakma. Abi yapma. Abi. Abi ilk defa birisini bir yıldızla geçemedim ya. Hmm. Neyse. Geç. Evet, bir yıldız. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüz de bu kadar olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.